Geçen yıl bu saatlerde maalesef çok büyük bir acıyı yaşadık. Binlerce insanımızı toprağa verdik, kaybettik ve acıları hala da devam ediyor. Unutmak mümkün değil. Hepinize ben sabır diliyorum. Yakınlarını kaybedenlere, tedavi görenlere şifa diliyorum. İnşallah oradaki mağduriyetler bitinceye kadar burada bizlerin misafirisiniz. Dayanışmayla ancak bu zor günler atlatılır. O günlerde de bütün Türkiye ayağa kalktı. Hep beraber el ele tutuşuldu. İnşallah bu dayanışma da devam edecek.
Ben Malatyalıyım, Maraşlıyım, Adıyamanlıyım, Hataylıyım. Ben her yerliyim. Geçen yıl bu gece kapıyı siz bize açtınız. Şu an çok duygulandım. Emeğinize sağlık.
Sayın Başkanımız bize baba, yeri geldi abi, yeri geldi kardeş, yeri geldi arkadaş. Diğer yönden Aile Yaşam Merkezi'ndeki bütün müdürlerimiz, personellerimiz, hepiniz bizlere öyle kucak açtınız ki, öyle kapılarınızı açtınız ki gerçekten hakkınızı hiçbir zaman için unutamayız.